Gel. Gel canım. Gel, gel bana. Gel, gel, gel yavrum. Bu tarafa, gel. Gel canım. Gel. İleride çayın kenarında bu topladıklarından daha güzelleri var.
Ama ben oraya yalnız gidemem ki. Sonra aslan babam kızar ya.
Ben de seninle gelirim. O zaman yalnız olmazsın canım. Ya, gel. Hadi.
Irmağa koyuver. Bulanık sular alıp götürsün yılan soyunun leşini. Cihangiroğlu da evlat acısı neymiş öğrensin. Irmağa koyuver. Bulanık sular alıp götürsün. Irmağa koyuver.
Hani çiçek toplayacaktık? Anneme çiçek götürmek istiyorum ben.
Kahpe! Beni aldattın!
Dur! Bırak onu! Kuşcağız canını almakla oğlumuz geri gelmez ki!
Ama Cihangiroğlu acı çekecek. Evlat acısı.
Gene çekecek. Oğlunu kaçırdık ya! Ayakkabısının tekini ırmak kenarına kodum. Öldü sanacak. Elini kana bulamana ne lüzum var? Senin oğlun gibi büyütürüz onu.
Vay benim Polat'ım! Küçük aslanım! Esen yelden, bulut gölgesinden, sarı çayın insafsız, aman bilmez suyu alıp gitsin diye mi esirgedim seni?
Alın yazısı böyleymiş. Kadere hesap sorulmaz beyim.
Kader! Kader, neden reva gördün bunu bana? Senin insafın yok mu koca tanrı? Adaletin bu mu? Bu mu? Gök yere insin, güneş batsın, vız gelir artık! Benim dünyam yıkıldı, güneşim söndü, Polat'ım gitti, gitti, gitti!
Akar gider.